Ama şikayetçiyim anne. Çok şikayetçiyim. Yani videoların uzun oldu diyorlar. Nasıl ya dedim. Nasıl uzun ya? Hello anneciğim. Bugün salı. Şöyle ıslak ıslak bir çekeyim dedim. Attım kendimi havuza. Bu ne ya? Bu ne ya? Çöl sıcağı. Re- Kuş. Psst. Annesi gebertecek bu kuşu vallahi. Devamlı kafayı geliyor havuza sokuyor. Kafayı geliyor havuza sokuyor. Kafa bembeyaz klordan dolayı. Böyle bembeyaz. Geri kalan her yer gri. Öldürecek. <laughs> Ay çok yorulmuşum. Gerçekten inanılmaz. Ondan sonra bugün de çok sıcak. Güm diye attım kendim vallahi. Yüzdüm, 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 yüzdüm. Daldım çıktım, daldım çıktım. Hareketlerimi yaptım. Fıtık hareketlerimi yaptım. Ondan sonra çok mutluyuz bugün. Allah'a çok şükür. Güzel, ferah oldu. Yalnızca internet berbat. Bize interneti kullanmak tabii ki de yasak. Çünkü Baran bebeğim e, şey yapacak. E, yani derslere giriyor. Online derse. Söyleniyordu zaten. Üniversite hazırlık işte imtihan bilmem ne. Ben girdim S A T'ye de. Dedim oğlum sen girdin. Sen hiç merak etme. Biz öğretmenlerle konuşacağız dedik. Ama bilmiyorum nereye kadar, çocuğu çok sıkacaklar herhalde bu sene. Notlarını da şeyden vereceklermiş. Ee, üniversiteye e, hazırlık işte o yaptıkları imtihanlardan vereceklermiş. Bayağı asabı bozuk yani. Ben de bu arada böyle yaparsam eğer kocacığımın dediği gibi şeyle çekiyorum. Çubukla çekiyorum. Çok güzel, değişik, enteresan oldu. Ama gene de şöyle indireyim. Bilmiyorum. Kamera beni takip ediyorsa. Ay çok güzel oldu. Şükürler olsun. Bakalım bu hafta ne yapacağız inşallah. Dün çekemedim çünkü yani ufak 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 tefek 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 böyle bin tane şey oldu. Ben de diyordum ya Allah'ım bugün herhalde böyle sakin bir gün, güzel güzel. Ondan sonra otururuz, yemekler yaparız, Asya'ya yemek çekeriz vesaire falan dedim ama aa, olmadı. Bir de çok uykusuzum ya. Çok yani niye bilmiyorum, böyle hiç uyuyamıyorum. Geceleri uyuyamıyorum. Ondan sonra böyle şey yapamıyorum. Sabahleyin de çok erken kalkıyorum. Dün mesela birde, birde uyudum. Birde uyudum. Yani pazar akşamı e, çektikten sonra birde uyudum. Aa, sabah beşte mi altıda mı ne uyandım dedim. Ne oluyor bana ya? Ben ya. Ben. Kuala Lumpur yani. Ben. Uykuyu seven insan. Olmaz. Buna bir çözüm bulmalıyım. Pınar işte birkaç tane bitki çayı falan göndermiş. Bitki, ama bitki çayı bey kesmez. Yani herhalde Bilmiyorum valla. Bakalım. Neyse. Bakalım bu çubukla gene şaşı çıkacak mıyım bütün videolarımda? Artık göreceğiz. Bir de bunun kendi hoparlörü varmış. Onu da göreceğiz. Olmazsa gene tekrar çekerim. <laughs> O kadar komik ki. Ben böyle odada çektiğim zamanlar devamlı böyle bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı gidiyorum. Bir de gene bütün teçhizatlar toparlanıyor. Aşağı iniyorum. Teçhizatlar toparlanıyor. Yukarıya çıkıyorum. Murat diyor ki ne yapıyorsun? Dedim olmadı. Gene çekemedim. Murat da diyor ki bari diyor diğer kamerayı ben sana odaya kurayım. Hiç değilse o çeker seni. Kendi çektiğin değil onu koyarsın. Böyle bayağı bir dalga geçmelerin öznesi oldum anne. Bilmiyorum. İşte böyle. Bakalım bu hafta nasıl geçecek. Hello anneciğim. Bugün Perşembe. En son size Salı günü çektim. Ama dün hamburger yaptım. Asya'ya hamburgerin yapılışını çektim. Lakin etraftan, özellikle kendi kanımdan, canımdan, ailemden aldığım tepkilerden dolayı onu ayrıca yüklemeyi tercih ettim. Dolayısıyla Asya'ya yüklediğim yemek tarifleri vesaireleri ayrıca yükleyeceğim. Konuşmaları böyle yükleyeceğim. Çünkü çok uzun olduğunu söylüyorlar. İşte olmuyormuş, çok uzunmuş, en fazla yedi dakika olması lazımmış bilmem ne. Öyle bayağı bir tepki aldım. Kendi kanımdan, canımdan. Ama ben böylece baskıcı bir rejimin altında kırk yedi yıldır var olduysam bunu da kendi yeteneklerime borçluyum diye düşünüyorum. Neyse onu öyle yaptık. Dün gece yemekte tabii hamburger olduğu için çok büyük memnuniyet vardı Barışka tarafından. Ama şu anda o derste, o yüzden biz evden kovulduk. Evin içinde çekim yapamıyoruz, yemek yapamıyoruz. İşte çok kısık sesle televizyon seyredebiliyoruz falan. Çünkü o çatıda olduğu için, kapısı da olmadığı için olduğu gibi ses oraya gidiyor. İşte böyle gene kendim geldim attım buraya. Çok sıcak. Acayip sıcak yani inanılmaz. Ama çok güneş. Şu anda girmeyeceğim. Hatta size kameramı çevirip göstereyim. Yok bu. Ya işte böyle. Acayip. Şu anda güneş altında. Ama benim manzaram güzel hiç değilse. Başka ne oldu? Hiçbir şey olmadı açıkçası. O yüzden de çekmedim. Bir tek işte hamburger yaptım. Sonra dedim ki ben bunları bir playlist haline getireyim Asya'ya. Sırf yemek tarifleri diye. Sonra dedim Günay çok özgüvenli gördüm seni böyle playlistler falan filan. Olmaz yani belki bir süre sonra kullanmayı öğrenince. Zaten YouTube'a kılım videomu, pazar günkü videomu tam üç günde yükledi. üç gün. Oldu, olmadı, kapandı, kapanmadı, internet şey oldu. Sonra da dedi ki verify değilsin dedi, yüklemem dedi. Verify ne demek canım benim dedim, gebertirim seni. Şey onaylanman lazım işte, telefon numarasını giriyorsun, mesaj atıyor işte, kod geliyor falan, klasik.
Dün de Sağlık Bakanı şey açıkladı. Baran'ın on ikinci sınıflar için şeyi açıkladı. Hani iki gün okula giderler, beş gün eve gelirler diye. E iyi de dedim yani beş gün için buradan kalkıp İstanbul'a mı gideceğiz? Yani buraya mı bırakacağız? O da öyle oldu. Onun dışında hiçbir şey yapmıyorum. Gerçekten hiçbir şey yapmıyorum. Bu hafta tamamen malak modundayım. İnşallah da öyle devam edecek. Hiçbir şey olmayacak. Böyle yata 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 yata. Ama şikayetçiyim anne. Çok şikayetçiyim. Yani videoların uzun oldu diyorlar. Nasıl ya dedim. Nasıl uzun ya? Yani benim başıma çok şey geliyor. Yani az şey gelirse mesela bu hafta gibi ben de az çekerim yani. Hayret bir şey. Nasıl ya? Benim başıma bir şey geliyor. Ben zaten üç saat konuşarak anlatıyorum onu. Bütün bir haftayı anlatmışım. kırk dakikacık ya. kırk. kırk. Çok... Ay. Şaziye kertenkele. Geçen gün bu kertenkeleyi suyun mucizesiyle tanıştırdım. Hafif tazikli suyun mucizesiyle pit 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 kaçtı. Göreceksin sen, yakalayacağım seni akşamüstü. Neyse işte böyle şikayetçiyim anne. Çok konuşuyorsun diyorlar yani bana. Ondan sonra konuşuyorum kardeşim, ne yapabilirim? Fena mı işte, oyalanıyorum burada kendi kendime. Video çekiyorum anneciğime, anlatıyorum. Benim annem alışkındır bana. kırk yedi yıllık annem. O bilir beni dedim. Ondan sonra öyle işte, ama bu arada da bazı arkadaşlarım, dostlarım falan seyretmişler. Beni çok özleyenler. Ondan sonra ay Günay ne iyi oldu seni özledik falan demişler. <laughs> Ah dedim şekerim. Konuşuruz, anlatırız, hiç merak etmeyin. Neyse işte böyle artık inşallah böyle, ama içimde bir sıkıntı var. Böyle sanki bir şey yapmam lazımmış da yapmamışım da. Öyle bir şey var. Düşünüyorum düşünüyorum. Ya, ya yapmam gereken çok şey var. Böyle defterimdeki liste baştan aşağı dolu ama böyle sanki böyle acilen yapmam gereken bir şey varmış da yapmamışım gibi. Böyle enteresan bir pıt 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 böyle bir heyecan var. Bakalım. Eğer öyle bir şey varsa çıkar. Yoksa hayat devam. İşte böyle anneciğim. Görüşürüz. Hello anneciğim. Bugün pazartesi. Artık haftayı kapatıyorum. Yeni bir haftaya başlayacağım çekmek için. Bu hafta en son e, Perşembe günü çekmiştim. Şu anda hala Baran şeyde, internette online ders yapıyor. Bakalım ikinci haftası nasıl geçecek bilmiyoruz. En son kaydettikten sonra pek bir şey olmadı. Bir tek <laughs> Murat bana yeni bir telefon aldı. Benim çektiğim ve kendisinin çektiği bütün acıların sebebinin eski cep telefonum olduğuna karar verdi. Ve de işte içindeki işlemcinin hafızasının falan yetersiz olduğuna karar verdi. O yüzden yeni bir telefon aldı. Göreceğiz. Acılarımız bitiyor mu? Kameramıza bağlantı kurulacak mı? Kurulmayacak mı? Bunu tartışacağız.
Ondan sonra ben de kendime güzel bir tane çanta aldım. Minnak. Süper. Ondan sonra cuma böyle içine şeyleri falan koyabiliyorum. Çubuklarımı koyabiliyorum. Her şeyi koyabiliyorum. Askısı da var. Asacağım. Yalnızca çubukla ilgili bir şey keşfettim. Ee, çektiğim bir şeyde salı günü falan herhalde ee, <laughs> çubuğun hoparlörünün olduğunu söylemiştim. Murat da bana daha hiç çubuğu görmeden Günay o mikrofon olmasın demişti. Dedim doğru, evet mikrofon olabilir ama mikrofona da çok benzemiyor. Ondan sonra dedim bilmiyorum dedi. O daha hiç çubuğu görmedi. Sonra ben dedim ki ben en iyisi bu çubuğu herhalde doğru düzgün kontrol edemiyorum. YouTube'dan bakayım nedir ne değildir diye. Şu şekilde oynuyor. Meğersem kontrol düğmesiymiş, joystickmiş. Aa, Allah. Utanıyorum. Hiç bilememişim. Bir de ge- geçen haftaki videomu seyrettim. Ondan sonra o videoda da yanan kıpkırmızı korların içine patatesi gömmüşüm. Aa, ondan da utanıyorum. Yani ben kimya mühendisiyim. Işıl iş, şey ısıl işlemler okunum yani. Neyse sonuçta biz Garfield'la oturduk. Bunları mütalaa ettik. Olası üç sebebe karar verdik bu beyin tutulmasının. Birincisi dolunay olabilir. Burada dolunay çıktığı zaman böyle kocaman portakal rengi oluyor. O beni etkilemiş olabilir. İkincisi tabii ki de pandemi. Korona yani. Yüzde yüz yani. Çünkü on altı Mart'tan beri bu evdeyiz. Doğru düzgün bir yere çıkmıyoruz. Ya hareket bereket var ama böyle evde kapalı kaldık. İmmün sistem çöktü. Vücut kimyası bozuldu. Dolayısıyla beyindeki nöronlar, iletişim çok azaldı. O yüzden bir beyin tutulması yaşıyor olabilirim. Ya da üçüncü şey, şey sebep ki bence en olası sebep, yani benim aklımın en çok yattığı sebep, benim çakralarım kapalı. Yani ta kök çakrasından üçüncü göz çakrasına kadar yollar kapalı. Akım yok. Dolayısıyla taç çakrasına enerji akmadığı için aurasal boyutta bir enerji sisteminde sıkıntım var. O yüzden de beynim dumura uğramış olabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu üç sebepten dolayı bazı videolarımda böyle saçmalıklar olabilir. Artık bakacağız ilerleyen günlere. Ondan sonra neyse işte. Neyse YouTube'a girdim. Onları öğreniyorum. Birkaç tane daha tabii ki de eksik aparatım varmış. Klasik. Yani bir, bir şey almaya başlıyorsunuz. Gerisi geliyor. Onu sipariş ettim ki şu wireless kameralı şey mikrofonlarımı kullanayım diye.
Öyle işte devam ediyor her şey anneciğim. Bu hafta pazar günü hayat hareketliydi. Cumartesi akşamı kadar hiçbir şey yoktu. Bir tek cuma günü ablam belki bana gelebileceğini söyledi hafta sonu. Ben de cuma günü giriştim. Allah, çiğ börekler açtım. İşte efendime söyleyeyim yoğurtlu, buğdaylı, e, nohutlu, işte nane şu soğuk yayla çorbasından yapıldı. İşte efendime söyleyeyim mercimek, üf, bir mercimek köftesi yapmışım. Şahane mercimek köftesi yaptım. Profiteroller yapıldı. Efendime söyleyeyim etler çıkarıldı, onlar çıkarıldı, bunlar çıkarıldı. Şahane hazırlandık. Tamam işte ben cuma günü şeyi açıyorum, çiğ böreği açıyorum. Ablam telefon etti. Ne haber? İyiyim abla. Sen nasılsın? Ne yapıyorsun? Çiğ börek açıyorum abla. Neden? Diye sordu. Dedim bilmiyorum, belki hafta sonu birileri ziyarete gelir. Şöyle çiğ börek açayım, güzel güzel kızartır yeriz dedim. Aa, canın sıkılıyor herhalde dedi. Evet dedim, canım sıkılıyor. Anladım oradan satacak beni. Ondan sonra tabii sattı. Cumartesi günü gelip bir gün kalacaktı. Ondan sonra gelmedi ama pazar günü geldi. Pazar günü sabahtan Baran'ın saçlarını da kestirdik. Burçin abisi geldi, Baran'ın saçlarını kesti. Ondan sonra da ablam geldi. Ben de ona belki ağır misafir ya, ondan sonra sultanım gelir diye ona çok güzel bir tane maske almıştım. Böyle burada böyle taşlarla işte siyah adının baş harfi var. Ondan sonra zaten Baran okula gidecek diye o kadar şey yapıyorum ki, çekiniyorum ki böyle deli gibi maske alıyorum. Gümüş koloidal e, maskelerden bakıyorum. O Murat'la oturup böyle tartışıyoruz. Ya nasıl diyorum, yani benim bildiğim kadarıyla gümüş koloidal olunca sadece kaynamış suda yıkanıyor kirleri gitsin diye. Murat da diyor ki e ama o zaman yani sabunla yıkamazsan, yani normal makinede deterjanla yıkamazsan nasıl hani diğer şeyler çıkacak? O sırada acaba filament yapımında mı böyle e, eklediler çünkü apre olarak eklenemez falan filan diye konuşurken konuşurken neyse işte bayağı bir maske buldum. Hem siperlikli buldum hem şey buldum falan, bayağı buldum. İşte onlardan falan böyle alıyorum, geliyorlar tek tek. Bakalım Baran hangisiyle rahat ederse, bir de hangisi en çok koruma sağlarsa. Çünkü S A T'de şeydi yani, mahşer gibiydi. Mahşer. Bütün çocuklar oradaydı. Çünkü diğer test merkezleri e, iptal olup, kapan, olup kapandığı için bütün herkes oradaydı ve mahşer gibiydi. Yani çocuk da okuldan şey yapsın istemiyorum. Hem gripten falan da korur, iyi olur yani. Bilmiyorum. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Daha henüz o konuda da bir açıklama gelmedi. Neyse sonuçta ablam pazar günü geldi. Ondan sonra güzel denize girdik. Arkadaşları geldi ablamın. Onlarla geldik. İşte oturduk, yemekler yedik. Sonra Asya ilk defa motosiklete bindi. Baran onu motosikletle gezdirdi. Sonra ablam motosiklete bindi. Biz gençken bir kere binmiştik ama e, O dedi ki hadi ben de bineyim dedi. Gazı geldi, şöyle debelendi etti, onu yaptı, ayağını koydu, şunu koydu falan derken bastı bindi gitti. O da güzel oldu. Öyle eğlendik, güzel bir gün geçirdik. Şimdi o gün çektiklerimi koyayım. Yalnızca fotoğraflardaki sound efekte lütfen dikkat ediniz rica ederim. dört saatimi aldı yapmak. Hello anneciğim. Denize gidiyoruz. Ablamı denize sokacağım. Süper eğlenceli, harika. Ben de gireceğim bu arada ilk defa. Herkes anneciğime konuşsun bakalım. Asya merhaba de. Kardeşim Murat.
Şunu şey, selam.
Evet, şimdi denize gireceğiz. Harika. Sonra gene çekeriz. Asya ile Baran motosiklete binecekler ve seyirciler.
Çocuğum çantanı bırak.
<clears throat>
Bırakayım mı? Bırak.
Kedi de orada.
Bu da Melahat'ın gibi sürekli çantayla geziyor.
<laughs> Seviyor demek.
İyice sıkıca tutunca.
Ben şöyle.
Ayaklarını koyacağın yer var ama ulaşabiliyorsun.
Ha, ayaklarını oraya koy.
Asya abine tutun, hiç bırakma, oldu mu anneciğim? Hadi.
Yavaş gidelim.
Evet, yavaş gidelim.
Bay bay.
Bye bye. Hah.
Hayır dur, yok biraz daha fazla benim.
Ablam da motosiklete biniyor.
Ha?
Allah'ım korkuyorum. <laughs>
Bisiklet gibi değil yalnız, doksan kilo.
Hı.
Yani eğersen düşürürsün. Bisiklet gibi toparlayamazsın.
Ha, ne yapacağız o zaman?
doksan kilo.
Böyle böyle gideyim.
Hep dik durman lazım.
Böyle böyle gideyim.
Yani öyle gidersin hani şöyle şey yapayım, şöyle yatırayım dersen bisiklet gibi.
Neye yatırayım canım?
Yok ya, dümdüz git gel, dümdüz git gel.
Bunu açayım.
Yok.
Hay Allah'ım ya.
Freni bas. Arka freni.
Ha, arka fren mi böyle?
Kedi de.
Arka freni basmadın düşürürsün.
<laughs> Asya'nın kediyle oyunu.
Buradan açıyorsun.
Freni bırakınca otomatik gidiyor mu?
Gaz verince gider.
Gazı böyle veriyorum, böyle veriyorum.
Frendeyken bir gaz ver, çok verme, tutarsın sonra. Gaz değil, onu da yapabilirim.
E, çok müdahale etme ona.
O kendi takılsın işte.
Evet, o Burak gelir dolanır gider. Hadi az gaz ver, az gaz ver. Çok verme.
Yok. Yok. Çok gidiyor.
E, çok gidiyor dedik sana, çok gidiyor diye. Allah'ım.
E bizi, bizi iyi ki Vespa'yı vermemişiz.
E dedim sana. Dedim kolay değil.
Çok gidiyor birdenbire.
E çok gidiyor tabii, bizim kullandığımız, bizim zamanımızın Vespa'ları gitmiyordu ki.
Biz iyi ki Vespa'yı vermemişiz.
Aa, çok gidiyor.
<laughs> Ay Allah.
Eğer eğer motoru verseydik şu an çoktan.
Gitmiyor mu daha yavaş?
Bu sevdadan vazgeçsek abla. İnatçı da.
Ay seyircisiz çalışacağım bir daha yani.
Bir dahaki sefere seyircisiz. Daha gayret. Ha bu şekilde gidecekse nereye gitse yürüse daha hızlı gider zaten.
<laughs> Zaten artık yürüyor.
<laughs>
Çocukların şeyi gibi.
Anam. Ya şuraya kadar gitse yeter bence. Köşeden dön.
Evet döneceğiz zaten.
Köşe derken önündeki köşeden bahset. Allah gitti. Vallahi gitti.
Anne git.
Annen gitti. Anneni beklerken bari kediyi se- se- çekelim. Koşun çocuklar. Peşinden.
Anne, teyze yolumuz sonuna gidiyor.
Ha. Teyzen aldı başını gidiyor. Değişik, güzel, enteresan. Neyse bekleyelim bari, belki gelir. Hala bekliyorum. Vallahi stres oldum ha. Kedi bile yattı yolun ortasında. O kadar aldı gitti başını yani. Çocuklar da onun peşinden gitti. Hah. Neyse. Vallahi on dakika oldu. Evet. Motosiklet geliyor ama vallahi ablam geliyor ya. Harika. Aynen.
Acemiler için.
Hadi bakalım gidiyorlar.
Dikkat et Asya.
Gidiyorlar. Neyse. İşte böyle anneciğim. Bu hafta da bitti. Artık ne olacak ne bitecek önümüzdeki hafta bilmiyorum. Ama çekeceğim. Çok öpüyorum anneciğim. Kendine iyi bak. Hoşça kal.